Arkadaşlar e, K P S S videolarını anlatırken geldik e, ikinci kısma. Şimdi bu ikinci kısım nedir? İşlem yeteneğinin ileri boyutu. Basit denklem sistemlerini gö- göstereceğim. Basit bir şekilde göstereceğim ama öyle detaya girmeyeceğim. Detaya ilerleyen aşamada gireriz tekrardan. Şimdi bakın burada ne yapacağım? Biz normalde böyle bir denklem gördüğümüz zaman A'yı, B'yi, C'yi bulalım deriz. Ya da bakarız böyle üç bilinmeyen iki denklem var. Oo, bu nasıl bulunacak? Bulunmaz deriz, geçeriz. Ama bunlara özel denklem sistemleri deniyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz burada? Bakın şimdi topla, toplasak komple iki denklemi üç A, beş B, yedi C olmadı. Peki çıkartırsak iki A'dan A çıktı, bir tane A. üç B'den B çıktı, bir tane B. E, dört C'den üç C çıktı, yine bir tane C ve A B C'yi bulmuş oluruz. Yani ya toplayacağız ya çıkartacağız ya da farklı şeyler yapacağız. Bakın burada ben direkt çıkartarak cevabı buldum. iki A'dan A çıktı, bir tane A. üç B'den iki B çıktı, bir tane B. dört C'den üç tane C çıktı, bir tane C eşittir. Çıkarttığım zaman da beş olarak geldi. Demek ki cevabımız beşmiş. Arkadaşlar soruları bu şekilde çözeceğiz. Şimdi hemen bu gösterdiğimle alakalı bir tane soruya bakalım. Ne diyor? Olduğuna göre A B C toplamı kaçtır diyor. Şimdi biz toplamaya kalksak beş A, beş B, bakın beş tane C oldu. Şurası eksi iki C artı yedi C, beş tane C yapar. Topladığımız zaman demek ki cevap çıkacakmış. dört A, bir A daha beş tane A artı üç B, iki B daha beş tane B. Devam ediyorum. Artı yedi C eksi iki C beş tane C eşittir. E, yirmi yedi artı iki nedir arkadaşlar? Burası da yirmi dokuzdur. Burayı yanlış yazmışım. Normalde eksi iki yazacaktım ama sıkıntı yok. Ben şurayı beş parantezine alırsam arkadaşlar A, B, C. Yani beş A, beş B, beş C demek aslında beş tane A'dan, B'den, C'den hepsinden beşer tane var demek. Şu hepsinden beşer tane var demek. Şu beş A, beş B, beş C demek zaten. Eşittir yirmi dokuz dediğimiz zaman. O zaman bizim A B C'miz ne, ne yapıyor? Şöyle ben şu ifadeyi de beşe böl. Şu ifadeyi de beşe böl arkadaşlar. Direkt benim cevabım yirmi dokuz bölü beş olarak geliyor. Bir tane de üç bilinmeyenli üç denklem halinde yapalım bunu. Nasıl yaparız? Bakın yine e, toplarsam ne oluyor mesela? iki x, bir x daha üç x yapıyor. Y, iki y, üç y yapıyor. iki z, bir z, üç tane z yapıyor. Dolayısıyla direkt topladığım zaman yani ben cevabı ulaşabiliyorum. Bir toplarsam arkadaşlar iki x, x, üç tane x, y, iki y, üç tane y, y artı iki z, bir z, üç tane z eşittir. Komple toplarsam üç, yedi, on, beş daha on beş oldu. üç tane x, üç tane y, üç tane z demekle üç tane x'ten, y'den, z'den demek aynı şey zaten. Burası on beşmiş. Her iki tarafı şöyle siyahımızı alalım. Her iki tarafı da üçe bölersem ne olur? Şunlar gitti. Ne kaldı? X artı y artı z'miz kaldı. O da neymiş? on beşi üçe bölersek beşmiş arkadaşlar.
Ben aslında bu iki videoda size sadece e, matematiğin ne kadar kolay olduğunu, sizin o zorlandığınız konuların ne kadar kolay olduğunu göstermeye çalışıyorum. Bakın oran orantının e, yine e, genel mantığından burada size bahsedeceğim. Eğer bize x bölü y'yi iki bölü üç şeklinde veriyorsa direkt x'i iki, y'yi üç olarak alabilirsiniz. X eşittir iki, y eşittir üç olarak alıp soruları çözebilirsiniz. Aynı şekilde bakın x bölü dört, y bölü beş diyorsa yine buradan x'i dört, y'yi beş olarak alabiliriz. Şimdi bakalım bunlarla alakalı sorulara. Bakın şimdi arkadaşlar az önce ne dedik biz? A bölü iki, B bölü üç şeklinde ise ben direkt A'yı buradan iki, B'yi de buradan üç olarak alabilirim demiştim. Hadi bir yerine koyalım bakalım sağlıyor mu? iki çarpı, bakın A gördüğüm yere iki koydum. iki çarpı iki artı B gördüğüm yere üç koymuştum. üç bölü A eksi B demişiz. Yani iki eksi üç olarak yazdım. Eşittir. iki kere iki dört. üç de burada yedi bölü ikiden de üç çıkartırsam eksi bir yapar. yediye eksi bire bölersem eksi yedi olarak gelir cevabım. Arkadaşlar ne kadar kolay olduğunu bir soruda daha göstermek istiyorum. Bakın x'in karşısında üç var. Y'nin karşısında dört var. O zaman ben x'i üç olarak y'yi de dört olarak alıyorum. Ki bakın karmaşık bir soru verdim size. iki çarpı x gördüğüm yere üç, y gördüğüm yere dört yazıyorum. üç çarpı dört bölü. Alt taraf ne yaptı? X'in karesi yani üçtü. üçün karesi artı x çarpı y. X'in çarpıyorum. üç çarpı dört. Bakın x'e üç demiştim. Y'ye de dört demiştim. Eşittir. Şimdi burası ne yaptı? iki kere üç altı. altı kere dört yirmi dört üst taraf bölü. üçün karesi dokuz artı üç kere dört on iki. yirmi dört bölü on iki dokuz daha yirmi bir. Arkadaşlar tabii bunu böyle bırakmıyoruz. Çünkü sadeleşebiliyoruz. Sadeleştirelim o zaman. yirmi dördü üçe böldüm sekiz bölü yirmi biri üçe böldüm yedi. Demek ki cevabımız sekiz bölü yediymiş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.